Herkese merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan amethystastrotarot'a hoş geldiniz. E, bugünkü konumuz e, Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlayacak olan e, Venüs gezegeni. Venüs gezegeni otuz bir Temmuz tarihinden e, yirmi beş Ağustos tarihine kadar Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Tabii ki bu genel olarak yani gö- e, hem bizim e, doğum haritalarımızda geçiş anlamında hem de genel olarak gökyüzünde e, farklı bir değişimden bahsediyoruz. Çünkü İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçişte yani e, hava burcu ve e, değişken bir burçtan öncü ve e, su burcuna e, geçişten bahsediyoruz ki bu anlamda yani daha rasyonel, daha akılcı, daha böyle daha çok işte e, e, kelimelerin, e, mantığın ve aynı zamanda da fikirlerin e, önemli olduğu e, bir dönemden ve gerekirse yani bu adaptasyonun e, daha çok uygulandığı bir dönemden ve bir hayat alanından, çünkü e, burç değiştikçe e, evler de değişiyor ve böylelikle e, Venüs'ün bu anlamda bu anlamda ama başka bir gezegen için de aynı şey, e, burç değiştirdiğinde başka bir hayat alanında da e, geçiş olmuş oluyor. Yani dediğim gibi bu daha çok rasyonel ve değişken bir e, havadan daha böyle e, e, baş işleri başlatan, e, öncülük yapan ve aynı zamanda da daha duygusal, daha e, şefkatli, özenli e, davranan ve duyguların daha fazla, yani akıldan çok duyguların daha fazla e, hakim olduğu e, bir döneme e, geçişten bahsediyoruz. Tabii ki bu dönem sırasında şunu e, akılda tutmakta yarar var, e, dikkat etmekte yarar var yani. E, Yengeç burcunun e, e, esas yöneticisi e, Ay ve bu anlamda da Venüs e, Yengeç burcunda ilerlerken Ay bir nevi e, düzenleyicisi olacak bu hı, geçiş döneminin. Bu anlamda da Ay çok e, hızlı yer değiştirdiğinden dolayı yaklaşık iki, iki buçuk günde bir far- farklı bir e, burca geçtiğinden dolayı tabii ki bu e, geçişin üzerindeki e, etki de sürekli değişmiş olacak. Yani mesela Ay diyelim ki işte Akrep burcundayken e, bunun Venüs Yengeç burcundaki etkisi farklı olabilir ya da Ay işte Balık burcundayken bunun etkisi çok daha farklı olabilir. Bunları da e, göz önünde tutmak lazım. Yani o e, Ay'la birlikte olan e, mood e, değişimi, bir nevi hissiyat değişimi ne Venüs'ün e, Yengeç burcundaki yolculuğu üzerinde e, görmemiz e, mümkün olacaktır yani. Bir de aynı zamanda e, dediğim gibi e, Yengeç burcu öncü bir burç olduğundan dolayı bu geçişin eğer diğer öncü burçlarda, yani e, Yengeç dahil Koç, e, Terazi ve e, Oğlak burçlarında da doğum haritalarımızda yerleşimler varsa bizi daha fazla etkilemesi mümkün olacaktır bu dönem içinde. Dediğim gibi yani Venüs e, hem ilişkiler her her e, insanlarla nasıl ilişki kurduğumuz, nelere değer verdiğimiz, değerlerimiz e, ile ilgili olan e, bir gezegen olduğu gibi tabii ki her zaman için işte aşkla daha fazla e, bağdaştırılan bir gezegen. Aynı zamanda uyumun da gezegeni ve estetik ve sanat da bunun içine ge- ge- e, eklenebilir tabii ki. E, ve bu anlamda da yani e, Venüs gezegeni Yengeç burcundayken Yengeç burcu aynı zamanda işte aile, e, kendimize ait hissettiğimiz bir topluluktan da bahsediyor olabiliriz. Nerede aile sevgisi gördüğümüz, evimiz, geçmişimiz, işte kökenimiz, e, köklerimiz, e, bu konularda e, farklı e, bir şekilde o geçmişle olan bağlantıyı e, kurmak, onunla ilgili onunla e, bağlantıya geçmek ya da daha böyle e, duygusal e, değerlerle e, belki kararlar vermek, e, bunların mümkün olabileceği bir dönem ve aynı zamanda da dediğim gibi işte eğer sanatla ilgileniyorsa e, bir biri bu anlamda sanatta daha fazla iç dünyanın yansımasının e, görülebileceği ve duyguların aktığı bir e, dönemde olabilir. E, ve tabii ki dediğim gibi aynı zamanda Venüs'ün e, birileriyle e, bağlantı kurarken yani tabii ki e, Yengeç burcunda daha böyle bir annelik e, içgüdüsü daha fazla e, ağır basabileceği için bu daha çok yani hani birilerini sarıp sarmalama falan şeklinde bir e, e, etkisi de olabilir belli bir hayat alanında insanlara yaklaşırken daha özenli, daha şefkatli, e, daha böyle e, onların e, duygularını incitmeden daha e, duygusal bir şekilde yaklaşımdan da e, bahsediyor olabiliriz bu anlamda. E, bunun dışında e, Venüs e, gezegeni ilk etapta e, ilk yani otuz bir Temmuz'da Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlarken tabii ki gökyüzünde e, şu anda geri harekette bulunan Satürn ve Neptün gezegenleriyle böyle hafif bir e, e, ka- karşı karşıya gelmek değil de daha çok böyle e, birbirleriyle e, çatışma halinde olabilir. Yani bir hayatın bir alanında işte "Aa, ne kadar güzel aile, işte şuydu, işte daha şefkatli, daha duygusal e, yaklaşım e, mı e, başlarken bir nevi öte yandan hayatın başka bir alanında her ne kadar geri harekette Satürn ve Neptün yüzde yüz kendi normal e, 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 yani ileri hareket halinde olduklarında olduğu gibi kendilerini ifade edemeseler de e, yine de e, o daha böyle e, kişisel e, Koç burcunda, yani benim limitlerim, benim gerçekliğim, benim hayallerim, benim e, ideallerimle bu başkalarına ya da başkalarıyla olan e, ilişkilerimiz sırasında olan daha o duygusal, daha e, bir nevi e, şefkatli yaklaşım arasında bir çatışma olması e, mümkün olabilir ama Venüs oldukça hızlı ilerlediği için bu e, anlık e, bir çatışmadan bahsediyor olmamız e, mümkün olacaktır. Sonrasında da Venüs gezegeni ile e, Jüpiter gezegeni arasında böyle bir e, kavuşma e, meydana gelecek. Tabii ki genel anlamda e, yani genel olarak e, baktığımızda hakikaten işte e, değerlerimiz e, ve aynı zamanda ilişkiler konusunda olsun, işte sanat konusunda olsun, e, bunlara yani daha fazla e, daha duygusal e, bir anlam e, yüklemek ya da bunları geliştirmek açısından e, daha fazla iç dünyamızı yansıtmanın e, mümkün olacağı ve gayet e, uyumlu e, bir e, kavuşma olabilir. Tabii ki yine de e, bu o, kavuşumun, e, Venüs ve Jüpiter gezegenleri arasındaki kavuşumun bizim e, kendi e, doğum haritamızda nasıl temaslı olduğuna bağlı. Yani e, çatış bu kendi içinde e, uyumlu güzel bir e, açı da gözükse bazen bizim kendi doğum haritamızdaki ba- başka yerleşimlerle, başka e, gezegenlerle çatıs- çatışması da mümkün olabilir ya da e, daha e, az olumlu bir açıyla onlarla karşılaşıyor olabilir. olabilir. Bu anlamda yani her şeyi bir nevi e, özellikle geçişleri bizim e, doğum haritamızı nasıl etkilediğiyle e, gözlemlemek her zaman daha iyi olabilir. Genel anlamlar e, olumlu ya da olumsuz olabilir ama bize etkisi çok daha farklı olabilir. Bunu her zaman e, göz önünde tutmakta da e, yarar var. Dediğim gibi bu aynı zamanda <clears throat> pardon, çok özür dilerim. Aynı zamanda e, Yengeç burcunun öncü bir burç olduğundan bahsettik. Tabii ki bazen işte yengecin yanlara doğru e, gitmesiyle ilgili yorumlar yapılabiliyor ama özellikle aile, sevdikleri, önem verdikleri kişiler e, ya da değerler konusu olduğunda e, Yengeç burcunun oldukça atak, e, o insanları korumak için ya da o değerleri korumak için ellerinden geleni yapıp kendilerini öne e, atmaları da mümkün olabilir. Bunu her zaman akılda tutmak lazım. E, yani e, e, bazen işte "Aa, Yengeç burcu duygusal falan" ama o duygusallığın, o koruma içgüdüsünün orada olduğunu ve her zaman için bir öncü burç olduğundan dolayı da e, bu e, içgüdüyle e, size karşı durabileceklerini de e, unutmayıp yani bir nevi hafife almamak lazım. Üstelik duygusallık bir e, zayıflık e, değil. Bunu da tabii ki akılda tutmakta yarar var. E, Bu anlamda e, dediğim gibi otuz bir Temmuz'dan yirmi beş Ağustos'a kadar olan dönemde böyle daha iş dünyamızın ve ailemizin ve geçmişimizin, köklerimizin, e, onlarla olan ilişkilerimizin e, ve değerlerimizin e, önde olabileceği belli bir hayat alanında bir dönemden bahsediyor olacağız. Ardından da Venüs gezegeni Aslan Burcu'nda e, olan hareketine başlayacak. Onu da yirmi beş Ağustos'tan sonra göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.